Tekrar merhaba. Şimdi admin sayfasına giriş yapacağız. Bir şablon üzerinde bunu gerçekleştireceğiz. Şimdi admin kısmına geçerken burada controller'larımız, daha fazla controller'ımız olabilir. View'lerimiz tabii ki ona bağlı olarak artacak. Bununla beraber <clears throat> burada bir karmaşa olacak. Bu karmaşayı önlemek için admin kısmını ben ayrı bir area'da oluşturacağım. Add diyorum. Area seçeneğini seçiyorum. Ve buraya admin olarak bir alan oluşturmasını istiyorum. Bakın burada bir alan oluşturdu bize. <clears throat> Başlangıçta admin area registration C S kısmından oluşturuluyor. Şuradan. Burada bakın nasıl bir giriş olacağı kısmı gösteriliyor. Admin slash controller slash action slash I D şeklinde oluyor. Şimdi ben buraya bir tane de controller eklemek istiyorum. Add controller diyorum. Controller'ıma isim olarak login diyorum. Tabii ki ilk başta giriş yapması gerekecek. <clears throat> Şimdi biz e, bir şablon kullanacağımızdan bahsettik. O yüzden view kısmını şu an için yapmıyorum. Doğrudan buraya girdiğimde bir, bir şey yazı döndürmek istiyorum. Bunu da content kullanarak yapabilirsiniz. Bazı durumlarda H T M L döndürmek zorunda değilsiniz. View yapmak zorunda değilsiniz. Direkt content deyip admin sayfası diye bir şey geri döndürelim. Şuraya geliyorum. Şuraya bir controller nesnesi ekliyorum şunun karşılığı olarak. Ve buna da login ne git diyorum. Şurada bir virgül koyalım. <clears throat> Action'da index olacak. Index action'ı login controller. Şimdi çalıştıralım projemizi. İlk başta normal sayfalarımız gelecek. Buraya admin yazınca admin alanına giriş yaptığımızı gördünüz. Aslında burası login index kısmı. Yani şöyle de girsek aynı yere ulaşıyoruz. Burada route'lar vermeyeceğiz. Çünkü arka taraf gizli bir alan olacak. Herkes buraya erişemeyecek. Şifresi olanlar erişeceği için burada bir link yapısı, U R L yapısı çok önemli değil. Evet, bir sonraki derste görüşürüz.